Popüler birçok türkünün söz yazarı ve bestekarı Adıyamanlı Aziz Çelik'in eserlerinin tamamının yer alacağı kitabın taslağı ve bilgisayarı enkazın altında kaldı.
Aman aman, burası Adıyaman.
bin dokuz yüz doksan yılında T R T tarafından yılın türküsü seçilen Türkmen Gelini başta olmak üzere Oy Aman Aman, Burası Adıyaman ve Tavukları Pişirmişim gibi bilinen türkülerinin yazar ve bestekarı Aziz Çelik, depremde yıllara sığındığı sanat geçmişini enkazda bıraktı. Bestekar Aziz Çelik, tüm eserlerimin yer alacağı bir kitap hazırladığım vardı. Tüm eserlerimi bu kitapta toplayacaktım. Deftere karalama yapmıştım ve bunları bilgisayara aktaracaktım. Depremde bu eserlerim de bilgisayar enkaz altında kaldı dedi.
Kitap hazırlığım vardı. Bütün eserlerimi bir araya getirmek için deftere, bütün defterlere şey karalama yapmıştım. Hazırlamıştım bilgisayara aktarabilmem için. Hem kitap gitti, bilgisayar da gitti. E, bütün büro malzemeleri hepsi gitti efendim. Sadece e, MESAM'a bildirdiğim eserler MESAM'da var. Ama yeni eserlerim hep gitti burada. E, bir şey kalmadı. Onları bildirmediğim için e, geriye hiçbir şey kalmadı. Çok aradım, bulamadım. Daha hala arıyoruz, aramaya devam ediyorum ama böyle büyük bir enkazın altında o defter, o kitaplar, o şiirler falan, o notalar hiçbiri bulmak mümkün değildir. E, yapmış olduğum eserler Türkmen Gelini doksan yılın bin dokuz yüz doksanda Yelin Türküsü e, T R T tarafında Yelin Türküsü seçildi. Ondan sonra e, burası Adıyaman, o aman aman, burası Adıyaman okumayan bir sanatçı kalmadı. Bütün sanatçılar okudu. Tavukları pişirmişim, bütün sanatçılar okudu. Birinci derecede bir keman e, şey ustalığı var. Ramazan Siner dayım oğluydu. İyi bir kemancıydı. O rahmetli oldu, onu kaybetti. E, iki tane torunu kaybetti kendisi. Başka e, ikinci derece e, akrabalar yirmi beş yirmi altı kişi gitti efendim. Sana geldiğim zaman yar aman aman aman, burası Adıyaman, alem düşman kesildi bana geldi.